Funda. Funda seni çok özledim.
Abi çok özledim abi.
Çok özledim annem seni.
Çok yalnız kaldım abi.
Keşke canım gitseydi Funda. Fundam, Fundam. Fundam.
Tamam.
Hoş geldin Funda.
Hoş buldum.
Böyle alalım seni. Bu tarafa geçebilir misin? Abinin bu tarafında senden ricam. Anne babana sarılmak ister misin?
Hayır, istemiyorum.
Buyurun.
Kızım neden?
İstemiyorum.
Kızım biz neler yaşadık sen olmadan bugüne kadar.
İstemiyorum. Ben buraya geldiysem de sizin için değil, abim için geldim.